Dağların göğe uzandığı, yeşilin her tonuyla sarmalanmış bir şehir. Bolu. Abant, Yedigöller ve Gölcük, suyun dinginliğiyle gökyüzünü birleştiren üç güzellik. Her mevsim farklı bir renk, her adımda yeni bir huzur saklıdır bu topraklarda. Mudurnu ve Göynük'ün tarih kokan sokaklarında zaman yavaşlar, eski konaklar geçmişin izlerini bugüne taşır. Sünnet Gölü'nün sessizliği, Kartalkaya'nın beyaz dorukları, Bolu'nun doğasının iki farklı yüzünü gösterir. Yaylalarında serin rüzgar eser, ormanlarında doğanın kalp atışı duyulur. Bolu, doğayla tarihin iç içe geçtiği, her mevsimiyle insanı kendine çağıran şehir.